Yepyeni bir sağlık programıyla karşınızdayız. Neredeyiz? Her zaman olduğu gibi Ali ÜNYAZICI Baharat'ın Kızılay Selanik Caddesi'nde bulunan mağazasındayız ve yanımızda değerli editörümüz ve firma yetkilimiz Havva Hanım var. Havva Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Efendim bugünkü programımızın kokusu, konusu, kokusu diyorum.
Konusu.
Niye kokusu diyorum? Amber kokuyor çünkü.
<laughs> Evet.
<laughs> İnanılmaz bir kokusu var. O programımızı da izleyin. Efendim acı bakla.
Acı bakla.
Evet. Ee, Havva Hanım, acı bakla nedir?
Acı bakla Türkiye'de Türkiye'de yetişen bir bitki.
Nerede kullanılır? Faydası nedir? Nasıl kullanılır? Ha ha.
Fasulyeye benziyor ama daha sert.
Evet.
Ama sağlık amaçlı şu anda eee, yetiştirilmek üzere. Yani doğadan eee, iklim şartlarına Marmara daha uygun.
Hı hı.
Eee, sağlık amaçlı yetiştiriliyor. Aslında biz bunu yıllarca, diğer bir adı da termiyedir. Halk arasında termiye olarak da bilinir.
Termiye. Aha.
Biraz sert bir eee, fasulye.
Fasulye, evet. Aynen.
İki kullanım şekli var.
Aha.
Suda bekletilerek akşamdan ıslatıyorsunuz.
Hı hı.
Eee, tane tane yutuyorsunuz.
Acı mı gerçekten?
Hakikaten de acı.
Aha.
Ya da e, toz haline getiriyorsunuz. Bala karıştırıp alıyorsunuz. Kullanım alanları da özellikle şeker hastalığında, romatizma eklem ağrıları gibi rahatsızlıklardan e, iltihap giderici özelliğe sahip. Özelliklerinden bir tanesi de biz bunu egzama, sedef gibi alerjisi olanlara da veriyoruz bakın.
Aa.
Egzamada da çok çok başarılıdır. Birkaç tane yuttuğunuzda bir de e, tabii tabii bu midede çözülebilecek özelliğe sahip.
Ha, direkt yutunca da oluyor mu? Ya peki ha, şekerde aynı etkiyi gösteriyor.
Şekerde de tabii ki.
Yani bundan alıyorsunuz, tık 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 atıyorsunuz.
Aynen aynen ama ıslatmanız lazım tabii ki. Akşamdan ıslatın ki nohut gibi düşünün, yumuşaması lazım.
Ha, anladım. Aha. Aha, aha.
Ee, bir de şeydir, vücuttan fazla tuzu atar.
Çok önemli.
Evet.
O zaman tansiyon hastaları için de iyi.
Kesinlikle.
Değil mi?
Şeker, tansiyon, e, eklem romatizması gibi, romatizma ağrıları gibi, egzama gibi.
Evet. Efendim elli tane ilaç alana kadar tabii doktorunuzu siz dinleyin.
Tabii tabii biz bunları biliyoruz.
Doktorunuzun şeylerini söyleyin ama illa ha, destekleyici ama yani illa rahatsızlığa sahip olduktan sonra e, bir ilaç kullanacağınızda sağlıklıyken bu tip zenginliklerimizi bilip üzerine biraz gidersek bakın ne kadar çok faydası var.
Hep hatırlatıyoruz. Destekleyici, destekleyici. Zaten sorunumuz o, biliyor musunuz? Bütün sorunumuz bir şeyleri başında yapmadığımız için.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Ee, gayet güzel. Ee, bu organik tabii. Her zaman olduğu gibi.
Tabii tabii organik.
Ali ÜNYAZICI Baharat Güvencesiyle efendim ulaşabiliyorsunuz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Efendim w w w nokta ali ünyazıcı baharat nokta com adresinden sipariş verebilirsiniz. Mağazaya gelebilirsiniz. Mağazadan alabilirsiniz. Ya da detayları ile ilgili bilgi almak için iletişim adresinden, internet sitesinden telefon edebilirsiniz. Havva Hanımlara ulaşabilirsiniz ya da buradaki diğer uzman arkadaşlarımıza. Aynı şekilde bir hatırlatmam daha var. Lütfen Ali ÜNYAZICI Baharat'ın Instagram ve Facebook hesaplarını kontrol ediniz. Aynı zamanda bu videonun altına da sorular sorabilirsiniz. Biz bütün videoları kontrol ediyor olacağız. Diğer sosyal medya hesaplarının olduğu gibi ve sorularınız olursa da sizlerin sorularını hızla cevaplamaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.